Arkadaşlar.
Evet Serhan, ne yapacaksın bize?
Ben bugün spor yapacağım.
Evet, bekliyoruz.
Önce göstereyim.
Evet, Serhan akşam sporu yapıyor arkadaşlar. Şu an mekik çekiyorsun herhalde.
Evet. Şimdi buna.
Şimdi ne yapacağız? Wow. Şınav çekiyoruz. Bravo sana. Evet, Serhan akşam sporunu yapıyor.
Şimdi koşma olur ya.
Evet.
Koşma. Onu yapıyorum.
Evet.
Sıra e, böyle olur ya.
Nasıl? Wow. Sen çok iyi taktikler biliyorsun Serhan.
Şimdi şimdi böyle şey olur ya.
Ne?
Böyle ee, bir sporda bir şey vardı.
Ne vardı?
Böyle ee, camızlı bir şey vardı. Camız. Anne, sen spor erkek sınıfına gittin mi?
Efendim? Hayır.
Ama orada bir tane havuz, havuza girecektik ya havuza.
Evet.
Havuza girerken sola baktım.
Hı hı.
Solda bir kız var. Sen orada şey gördün mü? Böyle pıs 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 şey olur ya.
Ha, çekiyorsun. Kollarını çalıştırıyorsun. Onu mu diyorsun?
Evet, böyle kaldırıyorsun ya.
Hmm. Evet. Evet, şimdi arabalarını kaydır istiyorsan.
Alır.
Evet. Şimdi Serhan arabalarını kaydıracak.
Önce hangisini?
Hangisini kaydıracağım?
Ee, bu. Bu da hızlı. Görün bakın. Gördünüz mü?
Evet. Ütü masasında Serhan arabalarını kaydırıyor.
Şimdi
Bravo.
ikisini birden kaydırıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.